Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz görmüyorsunuz. Şimdi Popit ile ASMR yapacağım. Şimdi Popit'i gösteriyorum. Popit böyle burada. Şimdi Popit ile size ASMR yapacağım. Biraz heyecanlandım. Gördüğünüz gibi. Şimdi en rahatlatıcı yerine geçtim. Çok hızlı yaptım biraz sonra. Böyleydi. Size seviyorum ve bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yazın.